Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz oral implantoloji ve cerrahi uzmanı diş hekimi Aykut Koşun. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Cemre Hanım, hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldiniz Aykut Hocam.
Teşekkürler Nuri Bey, sağ olun.
Ee, hocam şöyle sormak istiyorum. Şimdi teknolojinin ilerlemesiyle, dijitaller hayatıma girmesiyle hayatımıza tedavi sürecimiz hızlandı. Ee, ziyaret sayısı azaldı. Klinikte geçirdiğiniz vakit belki azaldı. Ee, estetik açıdan bakıldığında eskiye göre kıyasla aradaki fark ne durumda? İşin kalitesi nasıl fark etti?
Evet, dijitalleşmeyle beraber e, süremiz tabii ki çok kısaldı. Ziyaretler de çok kısaldı. Bu çok doğru. E, iş kalitesi de buna bağlı olarak e, çok da yükseldi. Çünkü e, bilgisayar destekli ortamda biz e, hata payını artık sıfıra, sıfıra yakın e, indirmemiz mümkün. Çünkü planlamayı baştan, e, hedeflediğimiz nihai protezi baştan bilgisayar ortamında e, görüyoruz. Bu sebeple e, kalitenin çok arttığını söyleyebilirim.
Evet. Daha kısa sürede çok daha iyi sonuçlar, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet.
Aykut Hocam, bazı danışan gruplarında dişlerinden memnun değil. E, Ama dişlerini de kestirmek istemiyorlar. Bunlar için ne önerebiliriz?
Şimdi öncelikle e, hasta dişin renginden ve şeklinden memnunsa biz bunu direkt ortodontist arkadaşımızla, e, ortodontist çalışma arkadaşımla e, konsülte ediyorum ve ortodontiye yönlendiriyorum. Ama hastada e, dişin şeklinden ve renginden de memnun olmadığı bir durum var ve hızlı bir sonuç istiyorsa tabii ki burada enstrümanlar, protetik enstrümanlar devreye giriyor. Biz burada gülüş tasarımı diyoruz aslında. E, burada tam bir e, ağızda tam bir rehabilitasyon gerekiyor. Sadece dişin e, şekli ve rengi değil, diş etiyle, dudağıyla olan uyumunu da tam bir planlama. Yine bunu dijital ortamda fotoğraflar alınarak, kayıtlar alınarak e, planlıyoruz. E, tabii çeşitli e, varyasyonlar var bu e, vakalarda. Mesela seyrek olan dişler var. Hiç preparasyona gerek kalmadan biz bunlara lamine uygulayabiliyoruz. Dişlerin araları açık. E, bunlarda preparasyona gerek bile kalmıyor. Ya da işte e, ufak minimal preparasyonlarla yine hazırlıklarla yine lamineler, e, zirkonyumlar ya da full seramik e, kronlar yapabiliyoruz. Bunları öneriyoruz hastalara.
Peki tedavi sürecinde hastanın e, dijital olarak planlamasını yaptınız. Bu e, süreç nasıl ilerler? Hasta dişsiz kalacak mı tedavi sürecinde?
E, kesinlikle hastada artık bu dijitalleşmeyle beraber e, çok hızlı sonuç aldığımızı söylemiştim zaten. Biz hemen e, nihai sonucu da hastaya renk olarak olmasa da şekil olarak bir gösteriyoruz. Hasta o gün klinikte karar verirse biz hemen preparasyonu, hazırlık işlemini tamamlıyoruz ve hemen e, nihai protezine yakın bir şekilde geçici protezini dijital printerlardan e, üretebiliyoruz. Kesinlikle dişsiz kalmıyor bu böylelikle. Hasta e, sosyal yaşamdan da kopmamış oluyor.
Aykut Hocam ufaktan değindiniz ama bu zirkonyum nedir? Hangi hastalarda ya da hangi durumlarda tercih ederiz?
E, zirkonyum da dişin protetik bir rehabilitasyon çeşidi. Aslında bir materyal bu. E, e, metal menşeli bir materyal. Zirkonya diye. Aslında zirkonyum diye çok söyleniyor ama esas adı zirkonya. Bunu da burada söylemek istiyorum. E, biz burada kron harabiyeti, çürükten dolayı kron harabiyeti fazla olan, yani madde kaybı fazla olan dişlerde, kanal tedavili dişlerde, e, dişin e, devamlılığını sağlamak, onu güçlendirmek için full bir şekilde zirkonya kaplamalardan faydalanıyoruz. Ya da işte e, gülüş tasarımında yine böyle e, dol, fazla dolgulu dişlerde, yine kanal tedavisi görmüş renk değiştirmiş dişlerde yine bu zirkonya materyalinden dişleri full rehabilitasyonlarda da yine kullanıyoruz. İmplant üstü protezlerde bir yine bir materyal çeşidi olarak, bir opsiyon olarak yine hastalara uyguluyoruz bunları. Yani protezi, protezin her aşamasında şu anda kullanıyor, kullanıyoruz diyebilirim.
Peki hocam, bir veya birden fazla implanta ihtiyacı olan hastalarınızda burada gelişen tedavi sürecinde ve tedavinin bitimindeki hasta takip süreci nasıl ilerler? Dijitalleşmenin buradaki rolü nedir?
Burada özellikle dijitalleşmenin bize verdiği en büyük şey hastanın başlangıç kayıtlarını net bir şekilde tutuyor olmamız. Bu bize neyi sağlıyor? Bir implant da olsun, bir eksiklik de olsun, çoklu eksiklik olsun ya da full rehabilitasyon gereksinim olduğu durumlarda en önemli şey biz dişlerin çene eklemine göre olan ilişkisini net bir şekilde kayıt altına alabiliyoruz. Yani alışılmış oklüzyonu hiçbir zaman bozmadan bu iş akışını bitirebiliyoruz. Bu bir kere çok büyük bir avantaj. E bir diğer kısmı da hızlı bir şekilde sonuca ulaşabiliyoruz. Yani implant cerrahisinden sonra protezleri hemen geçici protezi de olsun, daimi protezi de olsun bunları hemen üretebiliyoruz. İşte geçici protezin dijital e, printerlar vasıtasıyla, daimi protezlerini kazıyıcılar vasıtasıyla hemen üretebiliyoruz. Ya dediğim gibi aslında buradaki en büyük şey kayıt anlamında bize nihai proteze e, ulaşana kadar en büyük e, avantajı özellikle çoklu dişlerde, yani tüm ağız rehabilitasyonunda e, hastanın alışılmış alışmış olduğu çene eklem fonksiyonu, eklem ilişkisini hiç bozmadan, hiç değiştirmeden biz bu işlemleri bitiriyoruz. Bu neyi sağlıyor? Genelde insanlar e, total bir rehabilitasyon yaptırdıktan sonra e, bazı insanlar protezlerine alışamıyorlar. Ve çok ağrı hissettiğini, çenelerini çiğnerken kaslarında ağrı hissettiğini söylüyor. Eklemlerinde ağrı hissettiğini söylüyor. Ama biz alışılmış oklüzyonu bozmazsak, e, bu kayıt elimizde varsa hiçbir sıkıntı olmadan daimi protezlerine hızlı bir şekilde alışıyorlar.
Aykut Hocam implant tedavisinde ya da implantlarımızdan sonra daha uzun kalsın diye nelere dikkat etmeliyiz?
Bir kere e, bu çok önemli. Yani ben her zaman hastalara da söylüyorum. Tedavi bittikten sonra yani diş hekimliğindeki bu Süreç sonuçta implant tedavisi biz hızlı yükleme de, yani hızlı ve estetik diyorum ben o konsepte, işte aynı günde yaptığımız geçici dişler de olsun, hasta dişsiz kalmıyor ama sonuçta üç aylık, üç buçuk aylık nihai proteze ulaşana kadar bir süre geçiyor. Hasta burada e, geri recall'larda e, bir tembellik diyeyim artık, bir e, diş hekimini ziyarette bir zorlanıyor. Biz bunu kesinlikle yılda bir defa diş hekimleri ziyaretini aksatmamasını öneriyoruz. Tabii ki e, normal ağız bakım gargaraları, fırçaları, bunları da öneriyoruz hastalara. Düzenli yine normal doğal dişlerde olduğu gibi günde iki defa fırçalamalarını, özellikle ben ağız duşu öneriyorum hastalara. İmplant çevresinde ve implant üstü protezlerin altında, özellikle implant ve protez arasındaki bölgelerde yumuşak dokuda gıda birikimi olmasın diye bunları kullanmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Yani en önemlisi işte dediğim gibi doktor kontrolleri ve günlük rutin bakımlarını mutlaka yaptırmaları gerekiyor. Böyle olduğu müddetçe hasta uzun süre protezlerini ve implantlarını kullanabilir.
Peki hastalarınızda e, diş tedavisini yaptınız, dişlerini güzelce yaptınız ama hasta diş eti formundan şikayetçi. Diş etleri büyük. Bunlarda nasıl bir yol izliyorsunuz? Neler yapıyorsunuz diş eti için?
Evet, zaten e, gülüş tasarımı dediğimiz bir olay tamamen ağzın bütün, yani çevre dokularıyla beraber planlanması gereken bir durum. Yani bazen böyle hastalar geliyor. Biz hastaya sadece diş e, rehabilitasyonu yaparak e, sonuca ulaşamayacağımızı anlatıyoruz. Özellikle e, güldüğünde diş etleri görünen hastalar var. Bunlar bizim için zor hastalardır. Biz burada e, hastanın e, hem dudağını hem diş etini diş yapılacak olan dişlere göre pozisyonlandırmamız gerekiyor. Bazı durumlarda diş eti ve diş etinin altındaki kemik dokusunda preparasyonlar, hazırlıklar gerekiyor. Bazı durumlarda hastanın üst dudağı kısa olabiliyor ya da güldüğünde çok e, gülme e, dudak kası çok kasılıyor ve diş etleri çok görünüyor. Burada da botokslar yardımıyla e, hastada ön bir rehabilitasyon yapıp e, yapacağımız protezin dudakla ve e, çevre dokuyla tam bir uyumunu bekliyoruz. Bu şekilde bir e, önerilerde bulunuyoruz hastaya.
Aykut Hocam, hastaların size en çok sorduğu soru ne?
Ya benim alanım daha çok cerrahi ve implantoloji oldu, implant üstü protezler olduğu için e, hastalar genellikle ileri yaştaki hastalar hep bana implant olur mu? Ben bu yaşıma geldim, ben implant yaptırabilir miyim gibi soruları çok soruyorlar. Ya da bende bir sistemik rahatsızlık var, işte şeker hastasıyım, bana implant olur mu? E, hep söylüyorum, eğer e, sağlık durumu, genel sağlık kondisyonu iyiyse ya da e, sistemik bir rahatsızlığı varsa da bu kontrol altındaysa, düzenli doktoruna gidiyorsa, işte kalp, şeker, tansiyon gibi hastalıklar kontrol altındaysa yaş sınırı gözetmeksizin bütün hastalara implant yapılabilir. Kemik durumu uygun değilse bile biz bunu uygun hale getiriyoruz kemik tozlarıyla, greftleme işlemi diyoruz buna. İşte yumuşak dokuyu yönlendirerek uygun hale getirip yine bu operasyonları yapabiliyoruz. En çok sorulardan biri bu. İkincisi de implant ne kadar başarılı olur? İşte bana tutar mı?
Bu yaş sınırı olmaksızın genç hastalar da soruyor, yaşlı hastalar da soruyor. Burada da şunu söyleyebilirim. Yani yüzde doksan sekiz bu bilimsel çalışmalarda kanıtlanmış geri bildirimleri var. Başarısı var implantın tutuculuğunda. Yani güvenle yaptırabilirler. Bir diğer soru da yine çok geliyor. Ağrı duyacak mıyım? Bu işlemler ağrılı oluyor mu? Kesinlikle bunda bir ağrı ve acı lokal anestezi altında hasta hiçbir şey hissetmiyor. Hatta çoğu hastalarım operasyon bittikten sonra bile yani bittiğini anlamıyor hocam, yerleştirdiniz mi? İmplant operasyonu bitti mi? Kaç tane yaptınız? Bugün hepsini yaptınız mı? Bu gibi sorular çok geliyor. Ee, ama dediğim gibi yani e, çekinecek, korkacak, tedavini er, tedavileri erteleyecek bir durum yok. Diş hekimlerinden korkmasınlar, onu söylüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.
sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz oral implantoloji ve cerrahi uzmanı diş hekimi Aykut Koşun'du. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.